İyi akşamlar.
Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısarsak sevinirim. Hazır mıyız? Buyurun hocam, başlayalım.
Evet, öncelikle tabii ki gündemimiz futboldan çok ülkemizde yaşanan şiddet olayları. Bunun altını çizmek ve özellikle bunu kınayarak başlamak istiyorum. Üzgünüz bu konuda. Hepimiz tabii ki bununla ilgili tepkilerimizi vermek zorundayız. Ve bu üzüntüyü dile getirerek başlamak istiyorum. Maça gelince tabii ki şöyle gireceğim tabii, futbol aslında bu şeylerin altında kalıyor bazen ama bu tür yaşadıklarımızın futbolda tabii ki hayatımız içinde. O da zaman zaman orada da şiddeti çok fazla görüyoruz. Bazen psikolojik, bazen de direkt olarak şiddeti gördüğümüz bir yer. Futbolun içerisinde çok fazla şiddet var. İnşallah orası da biter. Galatasaray gibi başladık, Galatasaray gibi oynadık, Galatasaray gibi kazandık. Tabii ki bugünün özelinde gol yemeden maçı bitiriyoruz. 1-0 yakaladık. Devamında ikinci golü bulabilirdik. Rakibimize çok fazla pozisyon vermeden belki son dakikadaki pozisyon bizim görüşümüz faul oldu ve oyun içerisinde özellikle çok fazla bu tür fauller verildi. Bunun daha altındaki dokunuşlara bile fauller verildi. Özellikle ikinci yarı belli bir yerden sonra bence belli yere kadar hakemin maçı iyi yönettiğini ama belli bir yerden sonra verdiği kararlarla iki takımı da şaşırttığını düşünüyorum. Ama genel olarak baktığımızda benim açımdan yani en son pozisyonun faul olduğunu düşünüyorum. Kaçan bir gol var. Penaltı pozisyonu tartışılabilir. Beşiktaş maçındaki penaltıyı da gördüm. Aslında iki maç arasındaki penaltı hangisi penaltı dersem bizimki biraz daha penaltı gözüküyor. İkisi de verilmeyebilir. Biri de verilebilir. Bu tabii ki takdir hakkı. Ama genel olarak oyun içerisinde kalmaya çalıştık. Değişiklikler, tabii yorgunluklar. 7 günde 22 günde 7 maç. Yani oyuncularımız çok ağır bir tempoda oynadı. Birçoğuna da benzer kadrolarla oynadık. O yüzden ikinci yarıda tabii ki yorgunluklar da yer yer çıktı. Ama genel olarak bugünkü amacımız kazanarak milli takım arasına girmekti. Lideriz. Liderliğimizi sürdürüyoruz. Son 26 lig maçın 24'ünü kazanmış bir Galatasaray takım var. Aslında bu çok önemli bir başarı. O yüzden oyuncularıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Başkanımız, yönetim kurulumuz her zaman oyuncularımızı bizi destekliyor. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Milli takım arasına en güçlü şekilde giriyoruz. Biraz daha dinleneceğiz. Milli takıma giden oyuncular tabii ki dinlenemeyecek. Belki şu anda Avrupa'da da en çok yaşanan sıkıntı oyuncuların sakatlıkları. Bu tempoda, bu maç sayısında ve hem Avrupa hem lig hem de milli takım oynayan oyuncular için gerçekten zor bir fikstür. Burada oyuncuları zaman zaman dinlendirmemiz gerekiyor. Biz de bu sezon içerisinde bu dinlenmeleri oyuncularımıza vermeye çalışacağız.
Emrah Bey.
Hocam tebrik ederim galibiyet için.
Teşekkür ederim.
İki oyuncuyu sormak istiyorum. Birisi Barış Alper. Gerçekten geçen sezondan beri çok fazla maç oynadı. Oynamaya devam ediyor. Milli takıma da gidecek. Barış'la alakalı şöyle eleştiriler var. Artık fiziksel olarak düştüğü yönünde. Bunu siz yorgunluğa mı bağlıyorsunuz yoksa çalışmada bir sıkıntım var? İkincisi de Yusuf'la alakalı bir kanat oyuncusu. Kendisini kampta çok beğendiğinizi söylemiştiniz ve çok fazla süre alamıyor. Bunun nedeni nedir?
Hı hı. Şöyle, Barış bir insan. Öncelikle onun altını çizelim. Yani o çocuk robot değil. Yani 7 dedim, 7 maç, 23, 22 günde 7 maç ve Barış bunların hepsine bir tanesine sonradan devreden soktuk. Diğerlerinin hepsini oynadı. O yüzden bu geçirdiği bir senelik sezon üzerine, Avrupa Şampiyonası üzerine tekrar geldiler. 2 hafta dinlendiler. Tekrar başladılar. Yani bu oyuncuların bu kadar maç oynaması bile aslında mucize. Yani bir de çalışıp çalışmama, zaten 3 günde bir maç oynuyoruz. Yani burada bir oyuncunun çalışacağı bir süre yok. Yani orada oyuncu çalıştıracağınız bir süre yok. Sadece dinlendirip bir sonraki maçı hazırlıyorsunuz. Ama ben genel olarak bugünkü Barış'ın performansını beğendim. Yine çok koştu, defans yaptı, hücuma gitmeye çalıştı. Ben bugünkü Barış'ın oyunundan dolayı mutluyum. Tabii ki yani bu oyuncular lige adapte olacak. Sadece fiziksel olarak değil, mental olarak da bir zorluk çekiyorlar bazen. Yani bu kadar üst üste maç oynamak gerçekten bu oyuncular için zor. Yani bir sürü, demin de söyledim, yani sakatlık geçiren oyuncular var. Yani bu yüzden de oyuncuları artık gerçekten yani insan olduklarını görmemiz gerekiyor. O yüzden bu oyuncuların da hem mental olarak hem fiziksel olarak bazen kötü oynadıkları maçlar da olacak. Formsuz olduğu maçlar da olacak. O yüzden biraz daha bu oyunculara zaman zaman dinlenme izinleri de vermemiz gerekiyor. Ben de aynı şekilde, yani benim özellikle kanat alternatiflerim çok fazla olmadığı için burada Barış'ın, Yunus'un süreleri çok uzadı. Yusuf da bu oyunculardan biri. Yusuf'u da tabii ki kullanacağımız yerler olacak. Zaman zaman oyuna soktuk ama daha yukarıya doğru da götürmemiz gerekecek. Orada genç oyuncularımıza daha çok süre vermemiz gerektiğini biliyorum ama çok da yoğun bir yarış içerisindeyiz. Burada bazen süre veremediğimiz genç oyuncularımız da var ama ilerleyen dönemde daha çok süre vereceğiz oyuncularımıza.
Çağatay Bey.
HT Spor Çağatay Çelik. Hocam, Galatasaray'ın kalesinde bu sezon gördüğü 20 golün 9'u 75. dakikadan sonra geldi. Bunu neye bağlıyorsunuz? Sadece yorgunluklarla açıklanabilir mi bu durum?
Yani şöyle, yani aslında oyunu, Galatasaray oyununu biraz okursanız, yani daha ilk yarı daha yüksek tempoda oynayan, skora almaya çalışan ve biz bir kere bekleyerek oynayan bir takım değiliz. Yani biz baskılı bir takımız, dominant bir takımız. O yüzden yüksek tempoda oynayan bir takımız. Tabii ki bazı yerlerde oyuncuların yoruldukları yerler olabilir. Sizin gole ihtiyacınız olup rakip kaleye gittiniz ve rakibin şans bulduğu dakikalar olabilir. Yani Beşiktaş maçında bu olmuştu. Onun tersi rakibin gole ihtiyacı olduğu, sizin üzerinize daha çok geldiği dakikalar olabilir. Yani maçlar böyle çok değişken. Sadece bir şeye bağlamak yani bazen zor oluyor. Şanssızlıklarınız olabilir. Yani burada şanssızlıklar da yaşadık bazı maçlarda. Ama <clears throat> genel olarak baktığımızda ilk yarı performansımız yani hep daha yüksek oldu ikinci yarılara göre. Yani buraları da biraz oyuncu değişiklikleriyle de geçebiliriz. Yani orada da giren oyuncunun da her zaman tam etki edeceğini bilemiyorsunuz. Yani oyuna girmek, sonradan girmek de zor bir şey, kolay bir şey değil. Bazen oyun içerisine girmek, o nefes, yani kondisyon olarak da bazen hani geç girip zorlanan oyuncular da olabiliyor. O yüzden burada bir oyuncu değişiklikleri yapıyoruz. Orada da oyunculardan verim almaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi genel olarak ilk yarıları çok daha iyi oynadık. O da bir gerçek.
Son soru Ferhat Bey, buyurun.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi.com. Hocam milli araya lider giriyorsunuz 8'de 7. Ama Kasımpaşa ve Rigas maçlarından sonra sizinle ilgili çok yoğun eleştiriler de oldu.
Yok ya, beni eleştirmezler.
Oyuna <laughs> şöyle yani bu eleştiriler
<laughs> Şimdi bugün ben kurtuldum. Van Bronckhorst'u eleştirirler herhalde.
yani daha çok biraz Galatasaray taraftarı üzerinden de
Yani kim şey olursa tabii biliyorsunuz ülkemizde yani biz yendiğimizde Mourinho eleştirildi. 2 hafta ben eleştirdim. Şimdi de Beşiktaş'ın hocasını herhalde eleştirilir.
Tam bu noktaya değinecektim hocam. Ben Kadıköy'de Mourinho'ya karşı ezici bir galibiyet alıp sonrasında bir hafta geçmeden Kasımpaşa ve Rigas maçlarından sonra eleştirildiniz.
Evet.
Buradaki eleştirilerin çok haksız olduğunu düşünüyor musunuz ve bu maça hazırlık sürecinde bir motivasyon olarak bunlar sizi etkiledi mi?
Yok, ben şöyle, yani haksız ve haklı olacak kesinlikle, yani olması gerekiyor, olacak. Ama bir şey var, hiç umurumda değil. Yani onu net söyleyeyim, hiç umurumda değil. O yüzden hiç umurunuzda olmayınca çok fazla kafaya takmıyorsunuz. Sadece işinize odaklanıyorsunuz. Takıma odaklanmak zorundayım çünkü benim o şekilde kaybedecek bir vaktim yok. Çünkü 3 günde bir maça çıkıyorum ben.
Yani eleştiri olacak tabii ki. Olması da gerekiyor. Yani ama bu beni hiçbir şekilde olumsuz etkilemiyor. Olumlu da etkilemiyor. Yani olumlu eleştiri olduğunda da sizin için çok önemli şeyler söylendiğinde de çok umurumda olmuyor. Yani o da biliyorum. Yani iyi veya kötü. Bazen hepsini yüksekte yaşıyoruz. Yani bir maç kazanıyorsunuz, çok yukarıya çıkıyorsunuz. Bir maç kaybediyorsunuz, sizi gömüyorlar. Yani o olacak, futbolun içerisinde olan bir şey. Yani eleştiriye açığım bir kere. Herkesin de bu kendine kendi fikirlerini beyan etmesini ve kendi futbol anlayışını kendine göre de yorumlamasını her maça, bu da bence çok güzel. Yani zaten futbol bu yüzden seviliyor. Yani bu kadar insanın ilgisi, zaten futboldaki ilgi, futbolun çok kolay bir spor olduğu ve herkesin yorumlayabileceği bir spor. O yüzden yani herkesin yorumlamasına da izin vermek lazım. Ya bu sokakta nasıl yorumlanıyorsa, yani her insan ailesiyle, evinde, dışarıda, yani bunu nasıl yorumluyorsa kendi arasında, bu sosyal medya üzerinde ve basında da yorumlanacak tabii ki. Yani bunların hepsini de yani saygı duymak gerekiyor. O yüzden yani etkilenmiyorum açıkçası. Yani çok, dediğim gibi çok umurumda değil. Ama ondan etkilenip tabii ki burada maça gelen farklı yere, farklı şeyleri yaşamış insanlar olabiliyor. Yani onlar da tabii ki bence en önemli şey yani kendi tuttuğunuz takıma destek olmak. Yani bence taraftarlık da bunu gerektiriyor bence. Yani burada iyi günde kötü günde takımınızın yanında oluyorsanız zaten gerçek taraftar oluyorsunuz. Onun dışında tabii ki diğer şeyler hepsi olacak. Bazen kızacaklar. Yani kızmaları da gerekiyor. Kızılacak şeyler de yapabiliyoruz. Ben ve oyuncularım. Sevindirecek şeyleri daha çok yaptık. Yani 2 senedir, 2,5 senedir hep sevindirdik. O yüzden sevindirmeye alıştıran da biziz. Çünkü hep söylüyorum yani ben geldiğim sene burada Galatasaray 13. bitirmişti ligi. Bir dönem küme düşme hattında gezdiğimiz maçlar olmuştu yani. O yüzden bunun üzerine bu kadar büyük başarı, 2 senelik başarı, 2 senelik şampiyonluk, üstüne bu seneki yine başlangıç. Yani taraftarımızı iyi olmaya alıştıran, iyi oyuncuları getiren buraya, iyi oyuncuları oynatmaya çalışan biziz. Yani bunu seçen de biziz, bu oyunu seçen biziz. Buradaki oyuncuları seçen biziz. O yüzden bu oyuncuları da gerçekten yani değerli oyuncuları getirdiğimiz için yani bu hedefler büyüyor. Her zaman büyüyecek. O yüzden biz kendi işimize odaklanacağız. Yani biz 2 senedir bunu yaptım. Yani bu 2 sene boyunca her kaybettiğim maçtan sonra yine tabii ki eleştirildim. Eleştirileceğim de. Bundan sonra da tabii ki inşallah maç kaybetmeyelim ama kaybettiğimizde tabii ki eleştirileceğiz. O yüzden Yani bu saygı çerçevesinde olsun da demiyorum. Çünkü öyle bir ülkede yaşamıyoruz. Yani biraz daha burada linç kültürünün oluştuğu, daha çok böyle insanları nasıl linç ederiz, nasıl üstüne gideriz diye yaşadığımız bir ülkedeyiz maalesef. O yüzden benim için de, yani başkası için de, kim için olursa olsun, yani bu bana tabii ki her şey normal geliyor. O yüzden buna da çok fazla odaklanmıyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Son soralım. Tamam.
Hocam Rezan Yetiş, TV Spor, öncelikle tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Icardi ile ilgili bir soru yöneltmek istiyorum. Çünkü tıpkı size eleştiriler olduğu gibi oyunculara da eleştiriler oluyor. Son dönemde de Icardi'ye yapılan bazı eleştiriler var. Özellikle sakatlıktan döndükten sonra Icardi sahada yürüyor tarzında çok fazla yorum yapılıyor. Bu yorumlara katılıyor musunuz? Icardi'nin kondisyonunu nasıl buluyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederim.
Katılmıyorum. Yani %100'ünü vermeye çalışıyor. Bugün de çok koştu. Hücumda pres yaptı. Oyun içerisine girmeye çalıştı. Tabii ki yani siz de başta söylediniz, bu oyuncu sakatlıktan geldi. Yani sakatlıktan gelen oyuncunun aslında bu kadar takımın içerisine girmesi, bu kadar iyi niyetli olması, takımını sevmesi, takımına değer vermesi, oynamak istemesi de bence çok önemli bir şey. Icardi bizim için çok önemli bir oyuncu. Icardi bizim yıldızımız, taraftarımızın da aynı şekilde. O yüzden bazen sahada durması bile onun için gerçekten hem rakipler için hem kendi arkadaşları için çok önemli şeyler sağlayabiliyor. Ama Icardi'nin 2 sene boyunca, bak, bu seneye de baktığımızda yaptıkları, oynadığı oyun, takıma verdikleri, attığı goller Galatasaray hep şampiyon yaptı. Yine Icardi bu ara ona da çok yarayacak. Bence aradan sonra daha takımla birlikte yana biraz daha çalışma süresi bulunca yine çok iyi duruma gelecek. Ama ben Icardi'nin oynadığı oyundan, performanstan memnunum. Onunla ilgili de bugün oyunun devamında yoruldu artık belli bir yere kadar. 3 günde bir de çok maç oynadı. Yani bu 3. maçına çıktı ilk 11'de. O yüzden değişiklik yaptım ama ben performanstan memnunum. Bütün oyuncularımın performansından çok memnunum.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.